Adamlar beni halı sahaya çağırıyor ya. Umarım kaliteli bir halı sahadır. Neyse gidelim bakalım. Ah. Gidelim de gidelim, gidelim de gidelim, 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 gidelim. Hah, burada içeri mi giriyor? Bakayım be. Lan araba geri geri gidiyor. Lan dur. Araba geri geri gidiyor. Gel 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 gel. Aslan zaten halı sahaya çağırdılar. Neredeydi lan orası? Ha. Dur. Ha buraymış. Bura mıydı belli? Bura Üf, ne diyorum ben? Bura mıydı beyler? Evet. Seni bekliyorum. Neyse. El yani el el değerse top bazen penaltı yapıyoruz. Çünkü hep değer. Tamam. O zaman topu başlatacağım. Kimden? Şöyle. Dur. Bekle. Üç kere seksinde. Tabi böyle mi başlıyordu bilmiyorum çünkü hiç futbolla alakam yok. Kesin bu e, videoyu yapanın alakası var. Neyse. Bir, iki, üç. Vallahi ben koşacağım lan. Lan hayır. La, aha vallahi bir şut çektim. Pumpkin kurtar. Kurtardım. Aha. Lan oğlum mouse'un. Lan Pumpkin oyuna gir. Orada elini alayım falan deme. Vallahi bak penaltı yeriz. Aha. Gel lan. Lan kaleye geç. Tamam. Aa! <laughs> Lan şut çekiyorum. Heh. Lan gol geliyor Pumpkin. Elle tut, tuttum. Dur bekle. Hemen koşmam lazım. Hayır lan ben koşacağım. Aha kafam. Ah. Aha şut. Ve kaleci. <laughs> Kurtardım bile. Hayır lan o gol. Hayır değil. Hayır değil değil değil. Vallahi değil vallahi değil. Ah. Ay, ya. Yürü git. Lan. Lan gol geliyor Pumpkin. Haberim var. Al. Uy. Lan elini alma bak. Tamam tamam. Oğlum herkes kaleye geçsin lan. Bekle. Vaa! Aa, lan yürü git. Aa, aha. Lan aa, el yaptım valla. Hani sayamayacaktık? Bana ne?
Yeter. Şut. Aa, ya gol lan. Gol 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 gol. Messi gol attı. Ya gitar. Of. Gol attım lan. Ağla Pumpkin. Onu da tutamadın ya. Gol mü? Evet. Pumpkin ben senin yapacağın kaleciliğe sıçayım ya. Sıçkın. Vallahi herkes kafasına göre oynuyor. Top bende. Top bende. Ha, topu almadı daha. Ah, az kalsın şeyime geliyordu neyse. El yaptın. E bana o da sayamasın galiba. Daha yaptın da. Ah, sen ne yaptın? E, sen ne yaptın zor. Ha ha ha. Da ta senin olduğun yerden çıkacağım. E niye ya? E orada yaptın. Çekil la. Ah. Nasıl gol attım lan Pumpkin sana? Of. Benim de hala çizgiler var. Şu golü atabilecek miyim? Top Melon'da. Topun başında Melon. Melon topa gol yapabilecek miydi? Herkes sayı bekliyor. Melon! Gol değil derken Melon gol değil Melon. Melon nasıl gol değil o? Melon gol yaptı. Melon gol yaptı. Bir bir durum. Herkes gitti. Durum bir bir. Maçın bitmesine son beş dakika. Lan ha koş. <laughs> Aa, yeter lan. Aa. Ha. Lan Pumpkin ne yapıyorsun sen? Hayır gol değil o. Gol değil o. Havadan bir şut. Ve Apple. Apple topu kurtarabiliyor mu? Melon koşuyor. Melon koşuyor. Eğer bu maç penaltıları mı kalacak? Ve penaltılara kaldı maç. O zaman başlayalım. Beyler maç bitmiş miydi? Hatırlamıyorum ki. Neyse ben devam. Evet maç başlamıştı. Oğlum sen bana jimnastik mi yapıyorsun lan? Yok. <laughs> Aa! Oh, ah, al lan bunu. Lan penaltı. Ne penaltısı lan? Hay. İşte bu beleş gol taktiği. Gol. Gol girdi, yes. Maç bitti. Ne?
Patron bebek. Patron bebek. Ben patron bebek. Ben patron bebek. Ki ben patron bebek. Ki ben patron bebek. Oh. Lan bu rüya değil biliyorum. Ah! <laughs> Katil. Araba. Nasıl? <laughs> Patla bebek. Ah! Uç gitsin. Uç. Uç gitsin. Kır kendini. Anladım. Çok saçma bir rüyaydı. Yani rüyalarım değil de işte. Maç yaptık ama onların ölümünü hiç beklememiştim. Ve şimdi kendimi öldüreceğim. Sık.